İstanbul Üsküdar dün akşam ilginç bir ihbarla hareketlendi. Kuru sıkı ihbarı yapıldı ama bir değil iki değil yüzlerce kuru sıkı ele geçirildi boş bir arazide.
Kazılan boş arsadan 247 adet silah çıktı. Son dönemlerin en esrarengiz haberi İstanbul Üsküdar'dan geldi. Her şey Üsküdar İlçe Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Büro Amirliği'ne gelen isimsiz bir ihbarla başladı. Telefondaki kişi 2009 yılında boş bir araziye çok sayıda silah gömüldüğü yönünde ihbarda bulundu. İhbarı dikkate alan ekipler Burhaniye Mahallesi 4. Murat Sokak üzerinde bulunan boş araziye geldi. Güvenlik şeridi çekildikten sonra sokak araç ve yaya trafiğine kapatıldı. İş makineleriyle bölgede kazı çalışması yapıldı. Yapılan çalışmalarda 247 adet çoğu parçalanmış vaziyette tabanca bulundu. Ele geçirilen tabancalar sayılmak ve incelenmek üzere tek tek yere dizildi. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından silahlar incelenmek üzere kriminal polis laboratuvarına gönderildi. İlk değerlendirmelere göre silahların çoğu kuru sıkı ve kullanılamaz durumda. İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan çalışmaları yerinde takip etti.
Şu ana kadar ele geçirilenler kuru sıkı. Arkadaşlar inceliyor. Daha detaylı bakıyor. Bakıyor arkadaşlar.
Terör bağlantısı ihtimali
Yok yok.
Mahalle sakinleri boş araziden çıkan silahları görünce şaşkınlık yaşadı.
Burası önceden kapalı bir yoldu. Çıkmaz sokaktı. 7-8 mahalle vardır. Burası daha yeni yol açıldı.
Hiçbir olay yaşanmadı. Hiçbir kazı mazı yapılmadı burada. Zaten kentsel dönüşüm yok burada. Hisse tapuldu. İmar mimar yok burada. Boş arazi. Vakıfların arazisi biliyorum ben.
Yaklaşık 5 saat süren çalışmaların ardından incelemeler sona erdi. Ekipler aynı bölgeye sabah tekrar geldi. İş makineleri arazinin farklı noktalarında kazı çalışmalarını gün boyu sürdürdü.
Tamam.